Dolayı değil, ortaya konan oyun anlayışından dolayı, o anlayışı başarıyla uygulamalarından dolayı bu puanı kesinlikle hak ettiler. Hatta daha fazlasını hak ettiler söyleminde bile bulunabiliriz. Ama Başakşehir'in mağlup olması gerekirdi söylemine girmemek için orayı bırakalım. Başakşehir'e geçmiş olsun. Abdullah Hoca da futbolcular da şunun net bilincindeler. Şampiyonluğun son haftaları çok zor geçer, çok stresli geçer. Onlar her ne kadar kabul etmese bile aradaki puan farkı üç puana kadar düştü. Onlardaki gerilim kesinlikle artacaktır. Galatasaray cephesine gidelim. Galatasaray için bir puan veya e, sıfır puan çok şey değiştirmeyecek.
Evet.
Tekrar Galatasaray'ın eline şöyle bir direksiyon geçti. Galatasaray bundan sonraki beş maçını kazanırsa kesinlikle şampiyon.
Doğru.
O yüzden bu beraberlik Galatasaray'ı çok rahatsız etmeyecektir. Galatasaray Fenerbahçe maçında bir galibiyetle yine elinde tutacağı bu avantajı kazanamamasına rağmen tekrar elde etti. Galatasaraylılar şu an bayram yapıyor. Hatta Beşiktaşlıların bile hepsi kağıdı kalemi eline aldılar. Ya Galatasaray'ın Başakşehir'le maçı var. Galatasaray Başakşehir'i yener. İşte ben Galatasaray'ı yenersem benim şampiyonluk şansım ne diye o hesabı yapmaya başladılar. Bizim hepimizin istediği tarafsız bir şekilde futbolda var olması için dilediğimiz o heyecanlı günlere bir daha ulaşmış durumdayız. Ee, temennimiz dostane bir şekilde geçsin. Yani dün Galatasaray maçında hakem hataları yapıldı. Daha önce yine Fenerbahçe Galatasaray maçında yapılmıştı. Bugünkü maçtaki hakem kararları ile ilgili konuşulacak çok şey var. Ya bu kadar zevk alabileceğimiz bir oyun varken burada hakem hatalarını veya işte bir sürü komployu, senaryoyu konuşup da huzursuz, mutsuz olmanın hiçbir anlamı yok. Ben o zevki çıkarmaya çalışıyorum.
Bu arada tabii şampiyonlar belli oluyor. Üçüncü lig üçüncü grupta da Bayburtspor Karacabeyspor'u mağlup etti iki sıfır ve ligin bitimine iki hafta kala Bayburtspor şampiyonluğunu ilan etti. Şampiyonlar belli oluyor. İşte İtalya'da Juventus şampiyonluğunu ilan etti. Ee, yavaş yavaş şampiyonlar belli olmaya başlıyor.
Paris Saint-Germain bir türlü edemiyordu.
Fransa'da
Bu haftaya kaldı değil mi onların?
Ama
tabii abi bu haftaya kaldı.
İki haftadır yeniliyorlar onlar da.
Bayburtların da sevinmesi lazım. Bayburt'un şampiyonluğunu Juventus'un şampiyonluğuyla aynı cümlede veriyorsun sevgili Aykut.
İşte belli oluyor ama abi yavaş yavaş.
Yani bakıyoruz sevgili Gürcan, Paris Saint-Germain'le kıyaslar gibi onları konuşuyor.
<laughs> Bizim de Bayburt Spor'umuz hocam, kusura bakmasın.
Te- tebrik, tebrik ediyorum ee, ki buradan söylememizde bir sakınca yok. Bizim ekibimizde Samet'imiz vardı. Bay- Bayburt Spor'la.
Aynen öyle.
Hayırlı olsun Bayburt'a.
Hayırlı olsun.
Hak edilen bir şampiyonluğa ulaştılar. Tebrik ediyoruz.
Kesinlikle öyle. Tebrik ederim Bayburt Spor'da. Ee, bizde daha belli değil. <laughs> Bizim ligde. <laughs> Aşağıda da belli değil abi. Daha ikinci liglerde de üç aşağı beş yukarı belli değil.
Ya ben, ben sana söyleyeyim mi? Süper Lig etabında baktığım zaman elli dokuz yılından beri e, biz kaçtan itibaren yani yetmişli senelerden itibaren aklı başında seyretmeye başladım ben. Hatta seksenlerden itibaren diyeyim.
Benim gördüğüm en zevkli sezonu yaşıyoruz. Süper Lig'de.
Aynen öyle.
Yani şampiyonluk mücadelesi olsun, düşmeme mücadelesi olsun, orta sıralar olsun, puanlar bu kadar birbirine yakın, takımlar denk. Yani e, şu Rizespor, hatırlayın abi ilk yarıda iki sıfır mağluptu, iki iki bitirdi Galatasaray maçını.
Evet.
Yani e, transferleri falan sonra, sonra yaptı. Yani e, her takımın her takımı yenebilecek güçte olduğu. E, asla kimse sahaya favori çıkamıyor. E, bence bunu büyük ölçüde e, yabancı sınırlamasının on dörde çıkmasında ve e, teknik direktör takımlarına dönmemize yani
Kalan maçlar, bir kalan maçlara bakalım hocam, unutmayın onu.
Birçok neden var. Bakalım. Bakalım.
Şimdi haftaya Göztepe maçı içeride.
İçeride Başakşehir'in.
Daha sonra Sivas'a gidiyor Başakşehir. İçeride Ankaragücü. Daha sonra Galatasaray deplasmanı ve sezonu Alanya maçıyla kapatıyor. Galatasaray'da durum ne? Galatasaray'ı da merak ediyoruz. Galatasaray'ın kalan maçları.
Konya Beşiktaş.
Konya deplasmanı haftaya.
Rize. Şimdi geldi mi? Evet geldi.
Beşiktaş Rize'ye gidiyor. Başakşehir içeride, Sivas.
Başakşehir. Şimdi kısaca şunu söyleyeyim. Galatasaray bu maçların beşini kazanabilir mi? Kazanabilir. Hatta Galatasaraylılar diyor ki ben şampiyon olacaksam, olmak istiyorsam beşini de yenmem lazım. Bu maçlar kolay mı? Hiçbiri kolay değil. İşte Aykut Hocalı <clears throat> Konya'yı en iyi bilenlerden biri sensin. Bugün de Ankaragücü maçlarını izledim. Konya'ya karşı gol bulmak, onları yenmek kolay değil. Beraberliğin ön planda olduğu bir oyunla oynuyorlar. Beşiktaş, rakibiniz ise içeride dışarıda her türlü sonuca gebe bir maç.
abi be, değil mi? Beşini de kazanabilir, beşini de kaybedebilir.
Aynı aynen her maçta da puan kaybedebilir. Ama Galatasaray istediğine şu an ulaşmış durumda. Diyor ki ipler benim elimde.
Benim elime geçti, aynen.
Ben beşini de yenersem şampiyon.
Aynen.
Galatasaraylılar o yüzden şu an çok mutlu.
Artık kimse kimseye muhtaç değil. Yani bundan sonra kazandığı sürece Başakşehir'in maçlarına bakmaya, seyretmeye
Ee, şimdi Başakşehir'in programına bir daha geri dönebilir miyiz?
ihtiyaçları kalmadı.
Başakşehir'ini alalım kalan maçları.
Ki e, onu da ben ezbere biliyorum. Şimdi bütün takımların durumlarını biliyoruz. Göztepe'nin yaşadığı zorlukları biliyoruz. Sivas'ı, Hakan Hoca ile çıkışını, Ankaragücü'nü bugün izledim, çok keyif aldım. Ama buna rağmen bugünden, yani hem Beşiktaş mağlubiyetinden hem de bugünkü puan kaybından Abdullah Hoca ve bütün Başakşehir ekibi, başkan dahil olmak üzere oturacaklar. Çok önemli. Dersler çıkaracaklar. Galatasaray maçını bir kenara koyalım. Diğer maçların hepsini kazanmaları kadar doğal bir sonuç yok. Ama bugünkü oyunla kazanamayacaklarını kendileri de mutlaka tespit edeceklerdir. O yüzden benim görüşüme göre bizi müthiş keyifli bir Galatasaray Başakşehir finali bekliyor.
Aynı fikirdeyim. Ee, ikisi de beşte beş yapamaz bence.
Yani e, Başakşehir'de, Galatasaray'da. İkisi de yani Galatasaray da puan kaybedecek. Yani Beşiktaş'a kaybeder, Rize'ye kaybeder, Konya'ya kaybeder bilemiyorum. Bence Başakşehir de buradan beşte beşte çıkamaz. Onlar da kaybeder yani.
Ki şu da var. Varsayalım ki Galatasaray Başakşehir maçı oynandı. O maç sonrası Başakşehir bir puan iki puanla önde de olabilir prensipte. Kendi içeri sahasında oynayacağı Alanya maçını kazanmasının bile bir garantisi yok.
Yok, aynen.
Sergen Hocalı Alanya'nın neler yaptığını da biliyoruz. O yüzden sizlere katılıyorum. Çok keyifli, çok heyecanlı bir şampiyonluk mücadelesi var. Temenni ediyoruz ki hepsi dostluk içinde geçsin. Bir başka şey de şu. Bakın makasın daraldığını biz hep konuşuyoruz. Tam birçok izahatlarda bulunduk. İşte hocaların kaliteleri gelişti, diğer küçük takımlar e, özellikle yayın haklarından elde ettiği paralarla daha iyi takımlar kurdular, daha iyi çalıştılar, daha iyi oynadılar. Hepsi doğru. Ama ben apayrı bir konuya geleceğim. Bu benim için de çok doğru bir şey. Biz son dönem dahil olmak üzere hakemlerimizi hep yerden yere vurduk. Vurmaya da devam ediyoruz. Galatasaray Başakşehir maçlarından sonra bu gece o hakemler yine yerden yere vurulacak. Onu bilmeme rağmen hakemlerin bile burada büyük, olumlu yönde büyük payı olduğunu söylemeliyiz. Geçmiş dönemlerde yapıldığı kadar hakem hataları yapılmıyor.
Yapılmıyor, doğru.
Hakemlerin de buna katkısı var. Onlarda da pozitif bir gelişme var. Sevgili hakemlerimize, M H K'larımıza destek olma amaçlı bunu da burada konuşmayı faydalı gördüm.
Tabii ara ara Alanya Fener maçında konuşacağız. Ee, ama tabii şu anda zirvede hesaplar değişti. Aslında yani yer değişmedi ama hesaplar değişti. Beklentiler arttı olumlu anlamda, yani Galatasaray anlamında. Tabii Başakşehir'de kaybedilen iki puanın kuşkusuz üzüntüsünü şu an koridorda ve soyunma odasında mutlaka oyuncular ve teknik heyet yaşıyordur. Ama mutlaka da bir kağıtla kalemle hoca da nerelerde hata yaptığını değerlendiriyordur Abdullah Hoca. Nerede hata yaptı Abdullah Avcı? Oyuncu değişikliklerinde geç mi kaldı? Yanlış.
Ben bence Abdullah Hoca'nın yaptığı bir hata yok ya. Başakşehir.
Rize mi iyi oynadı?
Tabii canım yani Başakşehir. Yani gol. Şimdi e, hızlı düşün Aykut. E, Rizespor'un gol dışında vay anasını nasıl kaçırdılar dediğim pozisyon hemen aklına geliyor mu?
Nasıl bir daha sor abi?
Attığı gol dışında. Vay anasını.
Ya oyunun başı, başında Vedat Muriç'in kaçı, kaçırdığı bir tane var.
<clears throat> Başında var abi.
Tamam bir, bir tane.
Evet.
Bir de sanki penaltı tartışmaları vardı.
Hemen kale ağzından değil mi?
Rizespor'un beklediği bir penaltı pozisyonu vardı.
O pozisyon zaten o.
Ondan önce var.
Hayır hayır hayır. Vedat Muriç'in kaçırdığı pozisyon o pozisyon.
Bir de maçın ilk bölümünde, ilk dakikalarda vardı. Çalım atıp, Mert'e çalım atıp topu yan ağlara gönderdi. Sol çaprazdan girdi içeri.
Tamam.
O bir.
Üç.
Bir pozisyonda ceza sahasında bir penaltı beklentisi var Rizespor'un.
Bir de o, ya o penaltı beklentisi olduğu pozisyon bir de altı pastan kafayı havaya dışarı attı.
Bir de o var. Bravo abi.
Onun içinde. Üç, üç tane pozisyon sayıyoruz.
Evet.
Biri gol.
Yani
Başakşehir'in kaçta iki tane ben ilk yarıdan saydım.
yani şey, şey içinde şey, şeye baktığımızda, Başakşehir'in organizasyonuna baktığımızda bu dirence rağmen ki hakikaten yani müthiş oynadı Rizespor.
Visca var ikinci yarı.
Gerçekten Okan Hoca'yı da yani bu takımı da tebrik etmek lazım.
Yeah.
Yani Beşiktaş maçının o istatistiklerinin boşuna çıkmadığını ve Galatasaray'ın da üç hafta sonra Rizespor'la orada oynayacağını da söylemek lazım. Yani esasında bu maçı Fatih Hoca ve kurmayları da iyi incelemeli.
Ya mutlaka. Şimdi bakın Abdullah Hoca'yı
Yani çünkü çok çok benzer bir muhtemelen çok benzer oynayan bir Rize takımıyla karşılaşacaklar Rize'de.
her, herhalde. Şimdi Abdullah Hoca'yı tebrik ediyorum. Abdullah Hoca'nın bir hatasını zaten bulmak, söylemek mümkün değil. Ha, diğer taraftan farklı düşüncelerimiz olabilir. Ama yine sezon geneli şöyle bir yorumda bulunduk ya.
Tabii tabii.
Başakşehir'in oyunu rutine döndü. Enerjisi çok yüksek olmayan, sürekli top bende kalsın, pasla savunma yapan, pasla garantili hücumlar yapan e, böyle bir anlayışa karşı rakipler size karşı her zaman e, beklenilmeyen puan kayıplarına uğramanız için engel çıkarabilirler. Rize bunu çıkardı.
Bir de şu, şu
Yani Başakşehir'in pozisyon vermemesi yetmiyor.
bir de şu var Ahmet abi. Mesela Visca dışında bir oyuncu, bir yıldız çıkartmadılar bu sene.
Ya, ta, yıldız olan takım da Abdullah Hoca'ydı orada.
Ta, tabii aynen. Ama şimdi bak e, bu sene hep tabela Vis- Visca'dan geldi. Ya o asisti yaptı, e, ya o gol, golü attı. Bir de duran toplarda Epureanu üstüne kurdukları bir set vardı. Epureanu'nun sakatlanmasıyla birlikte o seti de etkili kullanamıyorlar. Ee, ama mesela geçen sene değil mi Adebayor şıkır şıkır atıyordu abi.
Ya önde baskı yapıyorlardı, nefes aldırmıyorlardı sana sana Gürcan.
Geçen geçen seneye bak bak baktığımız zaman mesela şey e, bu sene bir İrfan biraz bir şeyler bir parladı. Bir farklı oyuncu olduğunu ortaya koydu. Ama tabela üstüne yürüdüğümüz zaman, Başakşehir adına konuştuğumuz zaman o, o organizasyonu elbette methedeceğiz. Ee, ama Visca'nın dışında böyle aman çok dikkat edeyim, rakip tutayım, önlem alayım, ona göre ikili şey yapayım, öyle bir...
Ya şimdi şimdi bakın, şampiyonluk yarışı, o psikoloji bambaşka bir yarıştır. Bazen ne kadar tecrübeli olursanız olun etkilenebiliyorsunuz. Ama bir de şu var. Bu tür maçlarda bazen de maç maç düşünüyoruz diye açıklarız ya biz.
Tabii.
Bu maçı da maç maç düşünmek lazım. Şimdi araya girmeden önce size şunu söyleyecektim. Hatta arada başladım da kesildi. Biz teknik adam olarak günümüzde birine bir adam markajı versek, bütün futbol e, uzmanları bizi e, yerin dibine sokarlar. Ya günümüzde adam markajı mı kaldı? Şimdi Rize'nin oyununu överken Rize'nin hücumda etkili olmasının en önemli nedeni şu.
Rize Başakşehir baskı bile yapsa bir uzun top oynadı Vedat Muriç'e. Vedat Muriç topu sakladı. Sakladı o topla takımın hücuma çıkmasına z, z, zam, z, ya bunu hepimiz yaptık.
Zamanında bunu hangi takım yapıyordu? Hayır, geçen, mesela geçen sene hangi takım yapıyordu?
<laughs> Hep, geçen sene örnek ver. Şimdi e,
Mehmet Battal üstünden.